Almanya'da, temel geçimlerini sağlayamayan işsizler için ödenen vatandaşlık parası büyük oranda istismar ediliyor. İstismarların en önemli bölümünü ise Ukraynalı veya Ukraynalı olduğunu iddia eden kişiler tarafından yapılıyor. Almanya İş Ajansı ile birlikte Maliye, Aile Kasası ve Almanya Emeklilik Sigortası'nın ortaklaşa yaptıkları tespitlerine göre, vatandaşlık parası ödemelerini bazı suç çeteleri de organize ederek istismar ediyor. Vatandaşlık parasını ödeyen Almanya İş Ajansı, çeşitli şubelerinde özellikle Doğu Avrupa ülkeleri vatandaşları oldukları halde kendilerini savaştan kaçan Ukrayna vatandaşı gibi göstererek vatandaşlık parası alanları olduğunu tespit etti. Bu kişilerin ya hiç Ukraynaca bilmedikleri ya da çat pat Ukraynaca konuştukları da ortaya çıktı. Baden-Württemberg eyaletindeki iş ajansları sayının giderek arttığına dikkat çekiyor. Bu arada, Thüringen eyaletine bağlı Ilm-Kreis ilçesinde 2400 Ukraynalı mültecinin 52'sinin aynı zamanda diğer Avrupa ülkelerinde de iltica statüsüyle bulunduğu tespit edildi. Bu mülteciler de Almanya'dan vatandaşlık arası alıyor. İş ajanslarının Ukrayna'ya dönen ailelere de ödeme yaptıkları tespit edildi. Yapılan tespitlerden birisinde 4 kişilik bir Ukraynalı aileye bu ailenin Ukrayna'ya geri dönmüş olmasına rağmen 40 bin euro vatandaşlık parası ödendiği ortaya çıktı.